ALİ KARAHASANOĞLU. Müthiş bir yangın var, söndürmeye koşuyorum. Başlıktaki ifade Said Nursi'ye ait. Dünkü Yeni Asya gazetesinde de logo kenarına konulmuş. Başlığında içinde yer aldığı Said Nursi'nin bu sözü tarihçeyi hayattan iktibas. Ve Said Nursi'nin bu sözünü logo kenarından okuyucularına hatırlatan Yeni Asya'nın birinci sayfasından size müthiş yangını söndürmeye talip başlıklar. 4 tane ateist milletvekili olan sosyalist bir parti var. Onların milletvekilleri yapmışlardı çağrıyı, meclis acilen toplantıya çağrılmalı. Said Nursi'nin talebesi olduklarını iddia eden Yeni Asya ekibi, ateistlerin üstelik halktan da hiçbir destek alamamış ezan karşıtlarının sözlerini manşete taşımaktan hicap etmiş olmalı ki, aynı çağrıyı daha 2 gün önce vatandaşa su 1 TL, göçmene ise 10 TL uygulamasına geçmek isteyen CHP'li Bolu Belediye Başkanı'nın teklifine evet oyu kullanan İYİ Parti'nin grup başkanını konuşturmuş. Said Nursi müthiş yangın var derken fiziki yangından bahsetmiyor. Çünkü Said Nursi imanım tutuşmuş yanıyor diyor. Tam da Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın vicdansız uygulamasına sessiz kalan tüm toplumumuz için söylenmesi gereken şekilde imanımız tutuşmuş yanıyor diyor. Ama Said Nursi sevdalısı geçinen Yeni Asya ekibi üstadı yanlış anlamış olmalılar ki suyu 10 katı fiyata satmaya kalkan adama destek çıkan İYİ Parti'nin yetkilisini konuşturup meclis acilen toplanmalı diyor. Desin, sorun değil, peki aynı gazetedeki şu başlığı nasıl izah edeceksiniz? Yangına ilk müdahale geç yapıldı. İlk kıvılcımın üzerinden 9 gün geçmiş, yangın ilk nerede çıktı, nasıl çıktı, nasıl yayıldı henüz net bilgiler önümüzde değilken, 200'e yakın değişik yerde yaşanan orman yangınlarından bahsediyorken, sanki tek bir yerde tek bir yangın çıkmış gibi toptancı bir bakışla geç müdahale edildi diye kestirip atmışlar. Eyvallah, bir sonraki başlıklarında niyetleri yavaş yavaş deşifre oluyor. Yangın ekonomiye sıçrayacak. Affedersiniz, Said Nursi'nin talebesiyiz derken onu istismara kalkışan, kendi siyasi düşüncelerini üstad üzerinden dayatmaya kalkanlar, yangın ekonomiye sıçrayacak derken siz mi öyle istiyorsunuz yoksa buna yönelik bir veriniz mi elinizde var? Bunu da geçelim. Bakın sadece bir sayfadaki haber görünümlü algı operasyonlarıyla Said Nursi müthiş bir yangın var söndürmeye koşuyorum dediği halde yeni yangınlar çıkartmakla meşgul sözde talebeleri size aktarıyorum. Üstad söndürmekle meşgul, talebesi olduğunu söyleyenlerse yeni yangınlar çıkartmakla meşgul. Orman yangını yetmez, ekonomide yanacak diyorlar. Bitti mi? Bitmedi.
Hemen altında bir başlık daha. Halktaki dayanışma ruhu yöneticilerde yok. Sakın yanlış anlamayın, yöneticiler derken merkezi yönetimi, belediyesi vesaire hepsini kastetmiyorlar. Zinhar sadece Said Nursi'nin kitaplarını devlet katında yasaklı halden çıkartan Tayyip Erdoğan'ı kastediyorlar. Nereden belli? Bu başlığı DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın ağzından veriyorlar da onun için. Halktaki dayanışma ruhu yöneticilerde yokmuş. Sorsak bu adamlara 9 gündür evine gitmeyen bakanları mı kastediyorsunuz diye verebilecekleri cevap yoktur. Onlara cevabı yıllar öncesinden üstad vermiş. Söndürmeye koşuyorum, bunlar ne yapıyorlar? Yakmaya koşuyorlar. Devam ediyoruz Yeni Asya'nın birinci sayfasından aktarmaya. Yazlık saray etkilenmemiş. Yok yok, 30 sayfalık bir gazeteden, 20 sayfalık bir gazeteden, önüme çıkan değişik sayfalardan haberler aktarmıyorum. Topu topu 33 santime 52 santime ebadında bir gazete sayfasından yangın çıkarma amacı güden haberleri aktarıyorum sizlere. Neredeyse Cumhurbaşkanlığının 24 saati kamuoyunun bilgisi altında. Günün 16 saatini çalışmakla geçiriyor. Yetmiyor, cumartesi pazar tatili yok, yetmiyor milli dini bayram günleri yok. Yetmiyor, yıllık tatili yok. En son 2,5 ay kadar öncesinde 2 günlüğüne dinleniyor haberleri çıkmıştı. Hani neredeyse bir yılda tüm tatili bu. Bu insana fiske vurmak için, yangını onun sarayına uzatmak için yazlık saray etkilenmemiş başlığı atıyorlar. Özetinde ise Said Nursi hayatındayken ona dünyayı zehir eden CHP'nin bir belediye başkanı konuşturulmuş. Bugün sorsak Said Nursi için o yobazla işim olmaz diyecek olan o CHP'li belediye başkanı demiş ki, Cumhurbaşkanlığına ait Okluk Devlet Konuk Evi orman yangınından etkilenmedi, yaklaşmadı bile. Ah keşke yaklaşsaydı der gibi. Ah bir yansaydı nasıl sevinirdik der gibi. Devam ediyor CHP'li başkan. Hoş o yerleşkenin sarayın yapımı esnasında zaten orada ciddi anlamda ağaçlarımızda eksilme oldu. Bir alkış CHP'li başkana. Yeni Asya'nın hoşuna gidecek sözler ettiği için. Bir alkış Yeni Asya'ya, üstadımız dediği insana kök söktüren partinin bir adamına Ayasofya'yı açtıran bir Müslümana hakaret ettirmek için sayfalarını açtıkları için. Bir alkış da bu tiyatroya seyirci kalan Yeni Asya okurlarına. Said Nursi'nin sözlerini yayınlayıp nerede Said Nursi düşmanı bir adam varsa onları manşetine çıkartan Yeni Asya yayın ekibine bir cılız ses bile çıkartamadıkları için. Ülkedeki tüm ateist, komünist, dinsiz politikacıları bile destekler tarzda yayın çizgisini sürdüren ama İmam Hatip mezunu dindar bir cumhurbaşkanına etmedikleri hakareti bırakmayan Yeni Asya ekibine olur verdikleri, böyle devam edin dedikleri için. ALİKARAHASANOĞLU.
Tamer Korkmaz. Kundakçılığın psikanalizi. Şer cephesi Türkiye yanıyor diye seviniyor. Bir yandan da bu yangın atmosferinden siyasi netice çıkarabilmenin hayali, beklentisi, gayreti içindeler. Devasa yangınların kundakçılarıyla psikolojik harekatın kundakçıları aynı karargaha bağlıdır. Emniyet Genel Müdürlüğü kaynakları sosyal medya üzerinden yapılan dezenformasyona dayalı paylaşımların dökümünü şu yüzdelerle veriyor. %32 FETÖ'cü hesaplar, %23 marjinal sol, %18 PKK ve %12 DHKPC. Geriye kalan %15'lik paylaşımlarsa genel kullanıcılar tarafından yapılıyor. Kim bunlar? El cevap dolmuşa binenler. Şer cephesindekilerin psikolojik harekatına alet oluyorlar. Kaos hesabı. Sosyal medya kundakçılarının başını firardaki Fethullahçı hesaplar çekiyor. Bunlar yurt içindeki paralel yoldaşlarının sahte hesaplarıyla birlikte saldırıyorlar. Devleti, hükümeti aciz göstermek için bir tevi ateş ediyorlar. Orman yangınları üzerinden Türkiye'de endişe, korku, panik meydana getirmek, nihayetinde kaos oluşturmak istiyorlar. Bu neyin kafasıdır? Help Turkey etiketiyle ve Global Call söylemiyle yapılan sözde yardım çağrılarının, daha doğrusu Türkiye'mizi karalama kampanyasının çok sayıdaki sahte hesap üzerinden başlatıldığı deşifre edildi. Bu düzenbazlık kapsamındaki organize işlerin psikanalizini de yapmak gerekiyor. Mesela bir sonraki seçimin ardından Dede Ağaç'taki ABD gücüne ihtiyacımız var paylaşımı, Batılıların Türkiye'ye müdahale etmesi gerektiğine dair hain zihniyeti ele veriyor. Eylül 2015'te, yani FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişiminden 10 ay evvel NATO'nun Türkiye'ye müdahale edebileceğinden bahseden Loca Efendi yazarları vardı. Müdahale kafasından söz açılmışken şunları da hatırlayalım. 15 Temmuz 2016'daki darbe kalkışmasının berhava olmasından kısa bir süre sonra Fethullah Mısır'ın El Gad televizyonuna yaptığı açıklamada aynen şöyle demişti. Uluslararası toplum, batılı devletler Türkiye'ye müdahale etsin. Cumhurbaşkanını, hükümetini düşürsün. Biz askeri dilde söyleriz. Türkiye'ye sağdan hizaya gel diyebilirler. Kundakçı biraderler. 10 gündür süren yangın, dehşetli yangınlardaki sabotaj ihtimalini kafadan reddedenlerin, önceki yıllarda PKK'lıların çıkardığı orman yangınlarını yok saydıklarını görüyoruz. Güneydoğumuzda ve de Almanya'nın muhtelif kentlerinde camileri ateşe verenler de PKK'lılardı. Sadece ormanlar da değil. PKK'lı ve Fethullahçı sinsi hainler Türkiye'mizin ciğerleri yanarken sevindiklerine göre bu kafadaki iç düşmanların kundakçı olarak istihdam edilmeleri pek kolaydır. Yangınla kol kola.
Yangın felaketinden siyasal beklenti içine giren Türkiye'deki zillet partileri yangına körükle gidiyor. Şer cephesinin siyasi kanadı yangın felaketiyle adeta kol kola yürüyor ve bunu iktidara muhalefet etmek falan sanıyor. Hangi muhalefet bu? Haydut devletin başı Biden'dan Türkiye'deki iktidarı devirmesini bekleyen zillet muhalefeti. Asıl mesele. Gezi kalkışmasında asıl meseleleri ağaç değildi. Şimdilerde ise yanıp kül olan ormanlarımız değil. TAMER Korkmaz.